Merhaba, herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz.
İlk olarak gündemin en sıcak başlıklarından biriyle Papa Leo XIII. Türkiye ziyaretinin yankılarıyla başlayalım.
Evet, Associated Press'in haberine göre Papa, Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Görüşmenin ana mesajı Türkiye'nin barış ve diyalog için bir köprü rolü üstlendiği yönünde.
Kesinlikle, özellikle de Ukrayna ve Gazze'deki durum düşünülünce bu ziyaretin zamanlaması çok manidar, barış çabaları açısından önemli olduğu vurgulanıyor.
Ama The New York Times haberi okuyunca işin rengi biraz değişiyor. Ziyaretin çok daha derin tarihi bir boyutu var.
Evet, gazete doğrudan ziyaretin dini boyutuna odaklanmış, Papa'nın 4 günlük ziyaretinde İstanbul'da Ekümenik Patrik Bartolomeos'la bir araya gelmesi bekleniyor.
Ve bu sıradan bir görüşme değil, değil mi? Arada neredeyse 1000 yıllık bir mesele var.
Aynen öyle. Katolik ve Doğu Ortodoks kiliseleri arasındaki 971 yıllık ayrılığın ardından ilişkileri daha da güçlendirme amacı taşıyor. Düşünsenize, 1000 yıllık bir bölünmeden bahsediyoruz.
Bir de ziyaretin bir başka önemli nedeni daha var. İznik Konsili'nin 1700. yıl dönümü. Bu neden bu kadar kritik?
Çünkü İznik Konsili, Hristiyanlık inancının temel kurallarının yani dogmalarının belirlendiği yer. Bu yüzden Hristiyanlık tarihi için bir mihenk taşı. Papa'nın bu yıl dönümünde burada olması çok simbolik.
Gazete, Türkiye'deki Rum Ortodoks topluluğunun durumuna ve Heybeliada Ruhban Okulu meselesine de dikkat çekmiş.
Tabii bu konu her zaman gündemde. Okul 1971'den beri kapalı. Hatta haberde ABD Başkanı Trump'ın geçen ay Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan okulun açılması için destek istediği de hatırlatılıyor.
Erdoğan'ın yanıtı ne olmuştu?
Gereken neyse yapmaya hazırız şeklinde bir yanıt verdiği belirtiliyor. Bu da beklentileri canlı tutan bir gelişme tabii.
Peki, Alman Frankfurter Allgemeine gazetesine bakalım. Orada ziyaretteki farklı beklentilere işaret edilmiş.
Evet, işte diplomasi burada devreye giriyor. Habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmeyi Gazze konusunda ortak bir çağrı yapmak için kullanmak istemiş.
Ama Papa bu konuda daha temkinli davranmış anladığım kadarıyla.
Aynen, Gazze veya İsrail'i doğrudan anmak yerine yalnızca adil ve kalıcı bir barış gibi daha genel bir ifade kullanmış. Papa'nın önceliğinin Türkiye'deki Hristiyan azınlıkların durumu olduğu vurgulanıyor. Onlar için daha fazla hoşgörü talep etmiş.
Peki, hiç ortak bir noktada buluşabilmişler mi?
İlginç bir şekilde evet, aile politikaları konusunda. Papa, Erdoğan'ın aileyi destekleyen politikalarını övmüş, bu da dikkat çekici bir detay.
Ziyaretin bir de çok ilginç, hatta biraz da sürreel bir yanı var. Mehmet Ali Ağca faktörü.
Evet, Middle East Eye ve Le Monde bu konuyu haberleştirmiş. 1981'de Papa II. Jean Paul'e suikast girişiminde bulunan Mehmet Ali Ağca, Papa Leo XVI ile görüşme umuduyla İznik'e gelmiş.
İnanılmaz. Peki görüşebilmiş mi?
Hayır, tabii ki. Haberlere göre Ağca, Papa'nın ziyareti öncesinde yetkililer tarafından polis eşliğinde şehirden ayrılarak İstanbul'a götürülmüş. Hatta yerel basına "Bana şehirden ayrılmam söylendi" demiş.
Kontrollü bir şekilde kriz önlenmiş yani. Yine Middle East Eye'dan bir haberde kültürel bir jestin de öne çıktığı belirtiliyor.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Papa'ya İznik'te bulunan İyi Çoban freskinin bir replikasını sunmuş. Bu 3. yüzyıldan kalma ve İtalya dışındaki tek örnek. Çok değerli bir eser.
Anadolu'da bulunan en iyi korunmuş erken Hristiyanlık dönemi freski olduğu vurgulanıyor. Bu da önemli bir mesaj aslında.
Kesinlikle. Papa da İstanbul'daki küçük Katolik topluluğuna seslenmiş. Associated Press'in haberine göre 33 bin kişilik cemaatin küçüklükteki gücünü vurgulayıp onları cesaretlendirmiş.
Newsweek ise Papa'nın Türkiye ziyareti dışında yeni bir doktrin yayımladığına dikkat çekiyor.
Evet, o da önemli. Doktrinde evliliğin iki kişi arasında olduğu yenileniyor ve poligami reddediliyor. Yani tek eşliliğin 1,4 milyar Katolik için merkezi bir ilke olduğu bir kez daha teyit edilmiş.
Şimdi de okyanusun diğer tarafına, Washington'dan gelen bir habere geçelim. The Guardian'a göre ABD Başkanı Donald Trump önemli bir açıklama yapmış.
Evet, oldukça üzücü bir haber bu. Çarşamba günü Beyaz Saray yakınlarında vurulan 20 yaşındaki ulusal muhafız üyesi Sarah Beckstrom'un hayatını kaybettiğini duyurmuş.
Aynı saldırıda bir de yaralı var sanırım.
Doğru, 24 yaşındaki Andrew Wolfe'un hayati tehlikesi devam ediyor. Şüphelinin kimliği de belli olmuş, 29 yaşındaki Rahmanullah Lakanwal.
Bu kişinin geçmişiyle ilgili ne biliniyor?
2021'de özel bir programla ülkeye gelmiş ve daha önce CIA destekli Afgan askeri birimleriyle çalışmış. FBI olayı bir terör saldırısı olarak soruşturuyor.
The Washington Post da bu saldırının siyasi gerilimi nasıl derinleştirdiğini yazıyor. Trump'ın tepkisi ne olmuş?
Tahmin edileceği gibi çok sert. Trump, Biden yönetimini Afgan göçmenleri yeterince incelemeden ülkeye almakla suçlamış.
Ve bunun somut bir sonucu da olmuş.
Evet, ABD Göçmenlik ve Vatandaşlık Hizmetleri, Afganistan'dan gelen tüm sığınma başvurularının işlem sürecini durdurduğunu açıklamış. Hatta Biden döneminde onaylanan tüm vakalar yeniden incelenecekmiş.
Sırada Venezuela ile ilgili bir analiz var, yine The Washington Post'tan. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun Türkiye'yi güvenli bir sığınak olarak gördüğü iddia ediliyor.
Bu çok dikkat çekici bir iddia. Ülkesindeki krizin derinleşmesi durumunda Maduro'nun Türkiye'ye sığınabileceği öne sürülüyor. İki lider arasındaki yakın ilişkilere de vurgu yapılmış.
Peki Ankara'nın bu durumdan çıkarı ne olabilir?
Analizlere göre Ankara, Maduro'ya vereceği destek karşılığında ABD'den F-35 programına yeniden kabul gibi kritik kazanımlar elde etmeye çalışabilir. Bir pazarlık kozu yani.
Bu arada Axios'un haberine göre de Başkan Trump, Venezuela bağlantılı uyuşturucu kaçakçılarına yönelik operasyonların kapsamını genişletiyor.
Evet, denizden sonra çok yakında karayolunda da başlayacağını açıklamış, kara daha kolay diye de eklemiş.
Bu gerilim başka sonuçlar da doğurmuş. Associated Press, Venezuela'nın 6 yabancı hava yolunun uçuş haklarını iptal ettiğini bildiriyor.
Ve aralarında Türk Hava Yolları da var. Bu karar orantısız olarak nitelendirilmiş.
İsrail gazetesi Haaretz ise ABD Başkanı Trump'ın Müslüman kardeşlere yönelik bir kararname sürecini mercek altına almış.
Burada çok ilginç bir detay var. Kararnamenin Mısır, Lübnan ve Ürdün'deki yapılanmaları hedef alırken Türkiye ve Katar'daki kolları kapsamaması dikkat çekici bulunuyor.
Yani bir nevi seçici bir yaptırım mı söz konusu?
Aynen öyle. Uzmanlara göre Türkiye ve Katar'ın oluşturduğu bu fiili kalkan, Müslüman kardeşlerin ABD yaptırımlarından ciddi biçimde etkilenmesini engelleyebilir.
Ve The Telegraph'tan bir haber, İsviçre'de bazı milletvekilleri Başkan Trump'a lüks hediyeler veren iş insanları hakkında suç duyurusunda bulunmuş.
Evet, rüşvet iddiaları gündemde. İş insanlarının Oval Ofis'te Trump'a Rolex marka bir masa saati ve 1 kilogramlık altın külçe verdiği iddia ediliyor.
Ve işin ilginç yanı bu hediyelerden bir hafta sonra Trump yönetiminin İsviçre'ye uygulanan cezai tarifeleri düşürmesi.
İşte bu durum rüşvet iddialarını daha da güçlendiriyor tabii.
Avrupa'ya geçelim. Avrupa'da artan güvenlik endişeleri savunma harcamalarını gündeme taşıyor. Bloomberg'un haberine göre Almanya'dan dev bir adım geliyor.
Evet, Alman milletvekilleri 2,9 milyar avroluk 11 büyük savunma tedarik sözleşmesini onaylamaya hazırlanıyor. On binlerce piyade tüfeği, askeri araçlar, taktik keşif dronları var listede.
Almanya'nın hedefi büyük anlaşılan.
Hem de çok. Avrupa'nın en büyük konvansiyonel ordusunu kurmayı hedefliyorlar. Bu, kıta için tarihi bir değişim.
The New York Times'ta Fransa'nın benzer bir adım attığını bildiriyor.
Doğru. Fransa'da artan Rusya tehdidi nedeniyle gençler için 10 ay süreli, ücretli ve gönüllü bir askeri hizmet programı başlatmış. Katılımcılara ayda 800 avro ödenecekmiş.
Hedefleri ne kadar?
2026'ya kadar 50 bin gönüllüye ulaşmayı hedefliyorlar.
Ancak Financial Times, İrlanda'nın Avrupa savunmasındaki zayıf halka haline geldiğini yazıyor. Bu neden?
Çünkü İrlanda'nın savunma kapasitesi çok düşük. Habere göre Rus gemileri İrlanda kıyılarındaki kritik denizaltı kabloları üzerinde faaliyet gösteriyor. Ama ülkenin donanmasının buna engel olacak bir gücü yok.
Bu kablolar Avrupa-ABD arasındaki internet ve finans işlemleri için hayati önemde.
Kesinlikle. Bu yüzden İrlanda'nın savunmasızlığı herkes için büyük bir risk oluşturuyor.
The Wall Street Journal'da genel bir perspektifle Avrupa'nın büyük güç rekabetinde geri kalma korkusu yaşadığını belirtiyor.
Evet, Liderler, ABD ve Çin küresel ticaret kurallarını yeniden şekillendirirken Avrupa'nın devre dışı kaldığını düşünüyor. ABD'nin Ukrayna planını Avrupalı müttefikleriyle istişare etmeden açıklaması da bu endişeleri artırmış.
Politico'da ise Birleşik Krallık'la Avrupa Birliği arasındaki savunma işbirliği müzakereleri ele alınmış.
Orada da bir tıkanıklık söz konusu. SAFE adı verilen 150 milyar avroluk silahlanma programına İngiltere'nin katılımı ödenecek yüksek bedel nedeniyle durmuş durumda. Şimdi alternatif bir formül üzerinde çalışıldığı belirtiliyor.
Ukrayna cephesinden de haberler var. BBC'ye göre Rusya Devlet Başkanı Putin barış için şartlarını yinelemiş.
Evet, şartlarda bir değişiklik yok. Putin, Ukrayna ordusunun Donbas ve Kırım dahil olmak üzere Moskova'nın talep ettiği tüm bölgelerden çekilmesi gerektiğini söylüyor. Bu da görüşmelerin önündeki en büyük düğüm.
Associated Press'in haberi ise sahadaki korkunç durumu gözler önüne seriyor. Rus İHA'larının sivilleri hedef alması Herson yakınlarındaki yaşamı bir insan safarisine dönüştürmüş.
Bu çok ağır bir tanım ama durumu özetliyor. FDP dronların sivilleri, araçları, hatta hayvanları bile hedef aldığı belirtiliyor. Birleşmiş Milletler bu saldırıların insanlığa karşı suç niteliğinde olabileceğini açıkladı.
Şimdi de Orta Doğu ve Asya Pasifik'teki gelişmelere bakalım. The Wall Street Journal'a göre İran'ın Hizbullah'a yönelik finansal desteği Dubai üzerinden yeniden hız kazanmış.
Evet, son bir yılda Hizbullah'a yüz milyonlarca dolar gönderildiği belirtiliyor. Paranın Dubai'deki döviz büroları aracılığıyla Lübnan'a aktarıldığı yazılmış.
Haaretz gazetesinde de eski Mossad şefi Yossi Cohen'in kapalı bir toplantıdaki açıklamaları yer alıyor.
Cohen, Mossad'ın İran'ın içinde özel birimleri olduğunu ve Suudi Veliaht Prensi ile barışın Filistin meselesi göz ardı edilerek mümkün olabileceğini söylemiş. Bu da çok tartışılacak bir ifade.
Middle East Eye, İsrail'in Suriye'ye düzenlediği baskın sonrası yaşanan çatışmalarda 13 kişinin öldüğünü bildiriyor.
Evet, Şam yakınlarındaki baskının ardından köylülerle İsrail askerleri arasında çatışmalar yaşandığı ve bölgeden ailelerin kaçtığı aktarılıyor.
Filistin gazetesi Al-Quds'a göre ise Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de kendisine atfedilen casusluk iddialarını yalanlamış.
Doğru, BAE Başsavcılığı Türk mevkidaşı ile görüşmüş ve Türk makamlarının dolaşımdaki bilgilerin asılsız olduğunu teyit ettiğini açıklamış.
Associated Press'in Tahran izlenimlerine göre de İran'da giderek daha fazla kadın zorunlu başörtüsünü takmıyor.
Evet, Mahsa Amini'nin 2022'deki ölümü sonrası başlayan direnişin önemli bir toplumsal dönüşüme yol açtığı gözlemleniyor.
Asya Pasifik'ten ise çok üzücü bir haber var. Hong Kong'daki bir konut yangını.
Evet, Reuters ve The New York Times'ın haberine göre Wang Fuk Court konutlarındaki yangında en az 94 kişi hayatını kaybetmiş, yüzlerce kişi de kayıp. Çok büyük bir facia.
Yangının bu kadar hızlı yayılmasının sebebi neymiş?
Binanın dış cephesindeki bambu iskeleler ve yanıcı inşaat malzemeleri. Bu olay Hong Kong'un konut politikalarını ve inşaat güvenliği standartlarını yeniden tartışmaya açtı.
Ekonomi, teknoloji ve bilim dünyasından haberlerle devam edelim. Reuters'a göre küresel piyasaları etkileyen bir gelişme yaşandı.
Evet, CME Group'taki teknik bir arıza, döviz, emtia ve hisse senedi vadeli işlemlerini durdurdu. Sorunun bir veri merkezindeki soğutma probleminden kaynaklandığı açıklandı. Özellikle Asya piyasalarında belirsizliğe yol açtı.
Yine Reuters'tan bir teknoloji haberi. Çinli dev Alibaba, Quark adlı yapay zeka destekli gözlüğünü satışa sunmuş.
Evet, yaklaşık 8100 liralık bir başlangıç fiyatı var. Anlık çeviri ve fiyat tanıma gibi özellikler sunuyor. Meta'nın hakim olduğu pazara iddialı bir giriş yapıyorlar.
The New York Times da yapay zeka sektöründeki trilyon dolarlık soruyu gündeme taşıyor. Yaşanan bir patlama mı yoksa bir balon mu? Bu şu an herkesin aklındaki soru. Nvidia gibi şirketlerin değerleri rekor kırarken bazı yapay zeka girişimleri hala kâr etmiyor. Bu da değerlemelerin sürdürülebilirliği konusunda soru işaretleri yaratıyor.
The Economist ise Amerikan şirketlerinin kar marjları üzerindeki baskıya dikkat çekiyor. Evet, Nvidia'dan Nike'a birçok şirkette maliyetler satışlardan daha hızlı artıyormuş. Bu da kar marjlarını daraltıyor, şirketlerde ilk tepki olarak maliyetleri ve yatırımları kısıyor. Yine The Economist'ten ilginç bir haber, Amerikalı tüketiciler mutsuz olmalarına rağmen harcamaya devam ediyor. Bu tam bir paradoks. Tüketici güveni düşük ama perakende harcamaları artıyor. Özellikle yüksek gelirli tüketiciler lüks ürünlere talebi sürdürürken diğerleri daha ucuz markalara veya ruj etkisi denilen küçük lükslere yöneliyor.
The Washington Post'ta da kilo kaybı ilacı Ozempic'in ikinci neslinin yolda olduğu yazıyor.
Evet, yeni nesil ilaçların daha da dönüştürücü olabileceği belirtiliyor. Hap formunda tedaviler, daha güçlü enjeksiyonlar ve daha az yan etkiye sahip bileşikler üzerinde çalışılıyormuş.
The Wall Street Journal'dan da ilginç bir analiz var. Neden yapay zeka uzmanları en basit işleri bile botlara bırakmıyor?
Bu gerçekten ironik. Habere göre birçok yapay zeka mühendisi e-postalarını kendileri yazmayı tercih ediyormuş. Sebebi ise bu tür işlerin zihinsel mola vermesi, hafızayı güçlendirmesi ve temel becerileri korumaya yardımcı olması.
Son olarak bilim dünyasından iki haber. The Washington Post'a göre bilim insanları Indus Vadisi uygarlığının neden yok olduğunu çözmüş olabilir.
Evet, Çöküşün tek bir felaketten değil, yüzyıllarca süren dört büyük kuraklık döngüsünden kaynaklandığı ortaya konmuş.
Newsweek'te de Çin'de yapılan bir analizin sonuçları var.
O da çok ilginç, 5400 yıl önce insanlarla yaşayan ilk kedilerin evcil kedi değil, leopar kedisi olduğu gösterilmiş.
Son olarak dünyanın farklı yerlerinden ilginç haberlerle bitirelim. İtalyan Il Messaggero gazetesinin haberine göre Roma'daki eczaneler spa merkezlerine dönüşüyor.
Evet, birçok eczane buhar banyosu, masaj, cilt bakımı gibi hizmetler ekleyerek yeni bir sağlık anlayışının merkezi haline geliyormuş.
The Economist ise Danimarka'nın Noel kartlarını tarihe gömmeye hazırlandığını yazıyor.
Doğru. Ülkenin posta servisi PostNord, mektup hacminin son 25 yılda %90 düşmesi nedeniyle 30 Aralık'ta mektup teslimatını tamamen sonlandıracakmış.
The New York Times'dan kedi sahiplerini ilgilendiren bir araştırma var. Bilkent Üniversitesi'nin de katkıda bulunduğu bir çalışma.
Evet, buna göre kediler eve dönen erkek sahiplerini kadınlara kıyasla daha fazla miyavlayarak karşılıyormuş.
Sebebi ne olabilir sizce?
Uzmanlar, erkeklerin kedilerin ihtiyaçlarını anlaması için daha belirgin sesli sinyallere ihtiyaç duyması olabileceğini düşünüyor.
Fox News'un haberine göre de ABD ordusu askerlerin Şükran Günü'nü kutlayabilmesi için 190 tondan fazla yiyecek tedarik etmiş.
Rakamlar inanılmaz. 76 ton hindi, 62 ton dana eti ve 15 binden fazla koli turta ve kek varmış sevkiyatta. Son olarak Daily Mail'den kısa bir haber. Amerikalılar hindi yumurtasının neden sofralarda olmadığını sorguluyor. Cevabı da oldukça basit aslında. Hindiler haftada sadece 1-2 yumurta üretiyormuş ve bir yumurtanın maliyeti en az 3 dolar. Bu yüzden ticari olarak karlı değil.
Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.